Erkeklerde sırt kıllarını, boyun kıllarını almanın tıraş etmenin dini hükmü nedir? Bir rivayet var, hadis-i şerif var. Böyle rahatsız edici bir noktadaysa erkeklerin bu sırt kılları, ondan sonra göğüs kılları, bunların normalde alınması değil, <laughs> yolunması değil, kesilmesiyle alakalı, tıraş edilmesiyle alakalı bir hadis-i şerif okudum. O yüzden ama bu neyle alakalı? Çok özür dilerim. Bazısı var gerçekten sırtı böyle işte göğsü, vücudu çok böyle fıtratın dışında kıllı. Evet, onlar bu noktada bunun tedavisi veyahut da tıraşı söz konusu olabilir. Ama burada hani böyle eşcinseller de vücutlarını komple kadınlar gibi tüysüz hale getirmeye çalışıyorlar ya. Bu böyle bir şey düşünülmemeli. Böyle bir şey düşünerekten yola çıkılmamalı. Veya o eşcinsel eğilimi olan erkekler, ya bak bu konuda da hadis varmış. İşte biz bütün kıllarımızı, tüylerimizi tavuk gibi yoldurduk deyip ortaya çıkmasınlar. Bu eşcinsellerle alakalı değil. O kimse burada bir o kimsenin işte vücudunda bir rahatsızlıktan dolayı aşırı derecede vücudu kılları çok fazla büyüyebilir. Kaşlarının büyümesi gibi, kirpiklerinin büyümesi gibi. Bazılarında böyle hormonlarında bir rahatsızlık olup mesela bir erkeğin kaşları aşırı derecede büyüyebilir. O zaman kaşlar kesilebilir. Yani tıraş edilebilir. Veya kirpikleri erkeğin aşırı derecede büyüyebilir hormon bozukluğundan. O zaman kirpikleri kesilebilir. Caizdir bu. Veya bir kimsenin vücut kılları hormon bozukluğundan dolayı aşırı derecede kıllanabilir o kimse. O zaman onu tedavi ettirmesi mümkünse tedavi ettirecek. Mümkün değilse evet tıraş olacak veya yolduracak, ne yaptıracaksa, ama bunu eşcinsel eğilimle yaparsa o zaman günah kebar işlemiş olur.